Merhaba sevgili dostlar. Yine yeni bir konu ile beraberiz. Şimdi doğru düzgün hiç yorum yapmadan, doğru düzgün tabii ki, aralarda yapabilirim. Konuyu anlatacağım, videomun sonunda yorum yapacağım dostlarım. Bu anlatacağım konu gerçekten yine çok ilginç. Son zamanlarda sıkça duymaya başladığım, çok ilgimi çekti ve hemen araştırdım. Bu şaşkınlık verecek, dinledikçe yok canım öyle şey olur mu diyeceğiniz bir konu. Şimdi başlıyorum dostlarım. İlk önce şu soruyla başlıyorum. Dünya düz mü ya da yuvarlak mı? Düz dünya teorisi. Dünyanın düz olduğunu iddia eden ve buna ciddi şekilde inanan topluluklar var. Bunun NASA ve tüm dünya gizli servisleri tarafından insanlıktan yıllar boyu gizlendiği iddiaları var. Bu teoristler bizim yıllardır bildiğimiz veya bildiğimizi sandığımız dünya yuvarlaktır olayını hayır, dünya düz diyorlar. Şöyle ne gibi bir amaç dünya yuvarlak ya da düz diye bir yanıltmacı yapar? Bu neye yarar? Yani dünya düz ise niye yuvarlak densin? Yuvarlak ise neden düz densin? Düz dünya teoristleri uzaydan çekilen dünya fotoğraflarının gerçek olmadığını iddia ediyorlar. Hatta Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler söylüyorlar. Bunları araştırdım ve sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Öyle bir Allah'tır ki size yeryüzünü döşek etmiştir. Gökyüzünü tavan demiş Bakara suresinde. Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin çevresini aşıp geçmeye gücünüz yetiyorsa geçin. Ama Allah'ın verdiği güç olmaksızın geçemezsiniz. Rahman suresi burada şöyle atıfta bulunuyor. Yani uzayı gidilmedi demek isteniyormuş. Ve o gün dağları yerinden sökeriz ve yeryüzü dümdüz olur. Kehf suresi. Mesela oruç tutulurken gün doğmadan yenilir, gün batıncaya kadar yemek yenmez diye orucu tarif eder Bakara suresi. Eğer Kur'an evrensel bir kitap ise kutuplarda da aynı olmalı ortalama denmiş. Hani bir ara şey denirdi ya işte 48 saat tutuluyor, 24 saat tutuluyor, yok 10 dakika tutuluyor, yok 1 saat tutuluyor kutuplarda. Hani böyle bir devasa ayrımdan bahsedilmişti. Ve düz dünyacı teorist size anlatıyor, izah ediyorum. Sizler bana o kadar profesör, bilim adamı var, onlardan daha mı iyi biliyorsun ve o kadar uzaydan çekilmiş fotoğraflar, videolar var.
Bunlar ne peki diyorlar. Fakat asla gerçek değil. Savundukları küre dünya için hiçbir kanıtları yok diyor ve ekliyor. Fakat bir kere düz dünyayı araştıracak olsanız adım gibi eminim geceleri uyuyamayacaksınız. Bu insanlar düz dünya düşüncelerimiz için dalga geçip küfre varıncaya kadar söylemler ve hakaretler ediyorlar. Ve bu işi resmiyete dökmek istedim ve Düz Dünya Derneği'ni kurdum. Ve bu gözlemlerimizi rahatça savunalım istedim diyor. Dostlarım, şimdi ben bu konuyu araştırırken haliyle düz dünya inanışı neden oluştu ve iddiaları nedir diye elbette düz dünya teoristlerini araştırdım. Çünkü dünya yuvarlaktır teorisini hepimiz biliyoruz iyi kötü. Tekrar iddialara göre gezegenimizin şekli aslında disk biçimindedir. Antarktika kıtası da bu düzlüğün sonunda bir buz bariyeri olarak yer alıyor. Düz dünya teoristlerinden biri Mark Sargent BBC'ye verdiği açıklamada dünya asla yuvarlak değil düzdür diye ispatlı kanıtlı anlatmış. Ve beni dinleyen arkadaşlar şöyle düşünüyor olabilirler. Neyin peşinde bu insanlar diyebilirsiniz. Ben de dedim. Bize ilkokuldan beri dünya yuvarlaktır. Uzaydan çekildiğine emin olduğumuz fotoğraflar gördük. Evet, bu fotoğraflar tek bir merciden yayınlanıyor. NASA'dan. Doğru, bunu kabul ediyorum. Ama bilemiyorum işte ya. Gerçekten ilginç bir konu. Yazıyı icat eden dönemin en gelişmiş medeniyeti olan Sümerliler dünyayı düz demişler. Hatta Düz Dünya Derneği Başkanı Antarktika kıtasının fotoğrafını çekene, yani kıtanın tamamını çekene 100.000 lira ödül vereceğini söylüyor. Ve Antarktika kıtası yok, sadece buzul dağları var diyor. Yani gerçekte Antarktika denilen bir kıta yok. Burada buzul dağları olduğunu söylüyor. Şimdi kendimce yorumlara geçiyorum. Bunlar hasbelkader yaptığım araştırmalardan kaynaklı. Şunu da söylemek istiyorum dostlarım. Bu konu ilginizi çektiyse, daha derinlemesine araştırmamı istiyorsanız, böyle düz dünya teoristlerin işte kanıtlı, ispatlı, daha net bilgilere ulaşmamı istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Bu videomun ikincisini muhakkak çekerim. Eğer istemezseniz de, yani ilgi göstermeseniz ben kendim araştırırım. Tabii ki video çekmem çünkü hakikaten çok ilgimi çekti. Muhakkak araştıracağım.
Daha derinlemesine araştıracağım. Bilir kişilerle konuşacağım. İşte bu konu hakkında bilgili müşterilerimle konuşacağım. Bakacağım, kendi çapımda araştıracağım dostlarım. Bundan yüzyıllarca önce bu işte mahkemeler Hristiyan hakimiyetindeydi. Daha dini bir kavramdaydı. Hatta cadılık videomda bunu anlatmıştım. Bundan önceki videolarımda. Orada dünya yuvarlaktır diyen adamı idam etmişlerdi. Şimdi düz dünya, yani şu teknolojide, ama zaten düz dünya teoristleri asla uzaya çıkılmadığını iddia ediyorlar. Hatırlarsınız bir dönemde şöyle bir spekülasyon dolaşmıştı. Bir teori atılmıştı ortaya. Asla aya ayak basılmadı. İşte hatta bayrağın gölge vuruşu, işte gölge düşme izi falan hesaplanıp hayır işte bu şekilde olmaz, aya gidilmedi, bunlar safsata falan diye iddialarda da bulunulmuştu. Dostlarım, bence bir olayı, ben bunu her zaman söylüyorum videolarımda ve şahsi özel yaşantımda da söylüyorum. Bir olayı kestirip atmadan önce iyice derinlemesine inmekte yarar var diye düşünüyorum. Mesela ben çok samimi söylüyorum. Kesinlikle Allah'a inanan bir insan olarak ateistleri dahi araştırdım. Hani neden inkar ediyorlar, neye dayanarak inkar ediyorlar diye emin olun onları dahi araştırdım. Çünkü bir karşı tarafın görüş ve fikirlerini dinleyin. Saygı duymanız ya da benimsemeniz önemli değil. Neden böyle düşünüyorsun? Ben de bu felsefeden her zaman yola çıkıyorum ve bu düz dünya teoristlerini araştırıyorum. Emin olun, eğer siz bana talepte bulunursanız ben bunun ikinci videosunu daha uzun, daha açıklayıcı, daha araştırmacı olacak. Bu sefer yuvarlak kanıtları da, hani şöyle yapmayacağım ama, aa işte bak NASA'dan fotoğraf var, aa işte bak uzaya çıkılmış. Çünkü adamlar diyor ki uzaya çıkıldığını nereden biliyorsunuz? Size tek bir merci bunu söylüyor diyor. NASA. Nereden biliyorsun diyor. İşte göke atılan uyduyu nereden biliyorsun diyor. Şimdi öyle ya, NASA söylüyor. Hani böyle dünyada olur 20-30 tane, 40 tane, 7-8 milyarlık insan dünya nüfusunda. Tamam evet, ama gerçekten şimdi bir veya bir iki mercinin bunu söylemesi ille o teorinin çok doğru olduğu da anlamına gelmez. O yüzden yani ben düz dünyayı savunan dostlarıma, arkadaşlarıma da asla bir şey demiyorum ve saygısızlık yapmıyorum. Araştıracağım.
O yüzden bu konuyu derinlemesine inceleyeceğim. Fakat video yapmam için sizin talep etmeniz gerek dostlarım. O yüzden arkadaşlar hepimiz Allah'a emanet olalım. Sizleri çok seviyorum. Tekrar ilginiz, alakanız için çok teşekkür ediyorum. İçtenliğime, samimiyetime güvenin lütfen. Herkes Allah'a emanet olsun inşallah. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım. Hoşça kalın.